Ömerle evlenmeyi, Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Yok artık. Ama... Ama sen aşık değilsin ki Ayşe. Nasıl aşık olunur ki? Nasıl sevilir mesela? Kendini unutup başkası için nasıl nefes alınır? Ben bunların hiçbirini yaşamadım. Ben daha önce hiç aşık olmadım. Yalanla aşk yan yana gelebilir mi? Aşk gerçek olabilir mi? Oldu bu iş, ahrettik. Oldu, oldu bu iş. Şimdi çok güzel oldu. Babaanneciğini çok mutlu Çok, çok. Sen de mutlu ol inşallah. Yavrum. Hayırlı olsun. Tebrik ederim. Babaanneciğim. anne. Hadi oğlum sen de git de kaynananla kayınbabanın ellerini. Günür oluyoruz Celal'cığım, hayırlı olsun. Babacığım. Ben şu darbe Anneciğim yavrum. Hadi sen de git annenle babanın elini öp. Hadi. Hayırlı olsun kızım. Kızım. Sen... Utandı yavrum, utandı. Ayşe. Ayşe. Birader, ne derdin var bilmiyorum. Ama o masada söylediklerin yüzünden... Sana bir şamar borcum var. Misafirler gidince hatırlat. Bu arkadaş otokadı çoktan hak etmişti de sonu bize yaradı. Ne diyorlardı? Her şerde bir hayır, değil mi? Bu evliliğin şerri desem mi olacaksın? Gerekirse olurum birader. Cık. Olamazsın. Oldurtmam. Bak, eğer siz ikiniz bir daha bu işe burnunuzu sokmaya kalkarsanız... ...bu kadar kibar ama haberiniz olsun. Allah'ını seversen, nasıl uyarsın? Şişt, ateş! Ateş! ateş, ateş. Onun da zamanı gelince gösterir. Annemler şu an verandı da... ...eğer bu evde biri de uyulması gerekiyorsa... ...hanım... Tamam. E tabi tokat ağır geldi. Benim kocamın da bir gururu var. Kocanız. Ateş sen ne yapıyorsun? İyi alıştın ama çık. Çık çık. Bir dakika bir dakika. Öyle pat diye evet mi yani? Hiçbir açıklama yapmayacak mısın bana? Ya ben sana hangi gerekçeyle açıklama yapacağım Ateş, açık. hadi çık, hadi çık, Ateş ne yapmaya çalışıyor, böyle saklıyor. Vay, geliyorlar. Ne yapacağız? Ateş sakla. Gülüyor, Nereye? Ne? Nereye? Yatağın altında. Ateş, ya, hadi, o, hadi ya. <laughs> hadi. Gir, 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 ne? ne yapıyorsun sen kızım? Ne yapıyorsun? Ya. Yani yok bir düşünmeler, yok daha dün tanıdığın adamla evlenmeyi karar vermeler falan. Ya yüreğine mi indireceksin sen benim kızım? Bak sen bunalımda falan mısın? Bir derdin varsa söyle bize. Yok yok bunalımda değil anne. Bunun dayağı gelmiş ya, dayak istiyor. Hatta bunu böyle kulağın çekeceksin, bir de öğretmen gibi ters çevireceksin, canın acısın. Ne yapıyorsun bir durur musun? Ablan dursun. Ablan dursun da ben nasıl duracağım ben? Ya insan bir danışır. Yoksa seni biri falan mı zorluyor ha? Hı hı. Babaannen falan? Değil, başka biri. Vallahi yok. Ya o zaman sebep ne? Sebep? Bana mantıklı bir açıklama getir. Ayşe, bak o Ömer var ya. Kızın senin tipin bile değil ya. Senin tipini ben biliyorum abla. Tipin değil o senin. Tiple falan olmaz bu işler abla. Ama yani şimdi Ömer bir kere iyi bir insan. Hı. Yani sorumluluk sahibi. Sözünün arkasında duran bir insan. Hem de ailesine bağlı. Bak Ah, bakın almış ailesini gelmiş ciddi ciddi istemiş. Dürüst bir defa dürüst. <laughs> yani böyleleri var ya sevdiği kadına sahip çıkar. Onu korur, kollar. Nasıl anladın sen bunu? Kavun mu bu? Aa kavun anneciğim kavun. Hem de sarı sarı kavun böyle dilini vurup koklamıştır belki. Abla işte. Ayıp, ayıp. Ha, ayıp. Anneye babaya ayıp değil. Buna ayıp öyle mi? Bak Ayşen, ...beni zıvanadan çıkartma, tamam mı? Anlat, yoksa çocukken yemediğinde dayağı şimdi yersin. Ona göre. Uf, tamam anne, yeter. Yani ben böyle düşündüm, böyle hissettim, böyle karar verdim. Yanlış karar verdin. Hı, tamam o zaman, lütfen beni şimdi yalnız bırakın da... ...bu kararımı ben bir kafamda tartabileyim, tamam mı? Hadi lütfen, yalnızca istiyorum kız? ya. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben bu işin peşini bırakmam çocuk. vallahi bırakmam. Gözüm var ya üzerinde ablam bu işi çözecek. Hadi lütfen. Bulacağım ya hadi beni dinlemiyorsun. Bari ablanla anneni dinle ya. Aklın bir. Saçma sapan işler yapıyorsun Ayşem. Ateş, olması gereken şeyi yapıyorum ben. Tamam mı? Ayrıca sen kimsin de bana hesap soruyorsun? Çok affedersin ama olması gereken daha dün tanıştığın herife evet demek mi? Ayşen sen nasıl böyle bir karar verirsin ya? Nasıl? Aklım almıyor. Ateş, hayır demem için bana bir tane sebep gösterir misin? Hı? Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Sen sorumluluk sahibi bir insan değilsin. Hiçbir zaman da olmayacaksın Ateş. Yeter artık ya. Yeter benim yakamdan artık düş. Defol Ateş. Tamam ya. Bir dakika. Tamam Değil. tamam çakayım, tamam. Ya yiyeceğim kafayı yiyeceğim yeter. anne. Ah alacağın olsun. Hepsi senin başın alttan çıkıyor. Celal. Bak, bak vallahi zor tutuyorum kendimi ha? Hay Ay konuşunca kötü gelin oluyorum, susunca annen ortalığı karıştırıyor. Ben yani tamam annemi anlıyoruz. Annem hep aynı anne tamam Her zaman yapıyor bunu ama bu kız nasıl kabul etti o Eğri Mustafa'nın büyüğü oğlunu ya? Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Hadi bir posta hesap sordum ona. Bana ne diyor biliyor musun? Yok efendim sorumluluk sahibiymiş, dürüstmüş. hay bir görüşte anlamış bunu. O da bal gibi biliyor benim yutmadığımı. Ama yok. Öyle kolay kurtulamaz benden. Tamam tamam. Sen yine kızın üzerine fazla gitme. Biliyorsun Ayşe'nin inatını. Ferihan. İnsanı İnsanın burnunun dibinde bitermiş. Bu burnunun dibinde değil, burnumun içinde bitti. Perihan! Süheyla hadi hatırlık bir kahve yapın da keyfimize keyif katalım. Ay hala keyif diyor ya. Ben... Celal, sakın ha. Tamam Beren, bırak kolumu tuvalete gideceğim ya. Yüzümü su serpmem lazım. Rahatlamam lazım. Tamam canım. Bana ne kızıyorsun? Ya nasıl kabul eder bu kız ya? Nasıl? Geliyor. Geliyorum anne. Geliyorum. Kabul etti ya. Kabul etti. Gözümün içine baka baka Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum dedi. İnat. İnat ama sırf inat. Başka hiçbir şey yok. Yani gururundan, inadından ya. Yavaş, yavaş. Ne yapıyorsun? Yavaş. Yasemin bir dur ya. Ay ne oluyor ya? Herkes stres, herkes bir gergin. Ne oluyor? Üf, tamam özür dilerim. Ben de stres oldum. Ama ben dedim, o kıza kendini kaptırma dedim. Evsiz kalacağız dedim. Yasemin sanki senin tek derdin ev mi? Hı? Yani başka hiçbir şeyi önemsemiyormuş gibi konuşma burada. Evet benim tek derdim ev değil. Belki de senin hayatın boyunca göremeyeceğin kadar farklı dertlerim var benim Ateş. Ama ben sana dedim. O kız Mars. Uzanamazsın. Uzanmamalısın da. Bizim beş kuruş paramız yok. Biz bugün evsiz kalsak beş parası sokakta kalacağız. Ne yapacağız? Tamam. Tamam. Benim de artık tek derdim bu çatıyı başımızın üstünde tutmak. Oldu mu? Madem öyle bundan sonra sadece bunun için mücadele vereceğiz. Tamam. Başka hiçbir şey yok. Sadece ev. Tamam mı? Stres oldun? Olmadım. Oldun oldun. Anlarım ben Yasemin biliyorsun. Oldum tamam oldum. Dükkanda zaten işler kesat. E para yok. Kira vakti geliyor. Bir de nişan meselesi çıktı. Bu insanlar ay başında bizden parayı isteyecek, nişan yapacaklar. Ama bizim paramız yok. Ne yapacağız? Ben stres olmayayım, kim olsun? Bunların hepsini biliyorum zaten Yasemin. Sen hiç merak etme. Ben seni gayet iyi anladım şampiyon. Aslında birbirimizden hiçbir farkımız yok. Hiç merak etme.